Merhaba sevgili dinleyenler. Amerika'nın ara seçimleri yani midterm iki bin yirmi iki yarın gerçekleşiyor. Bir gün öncesinde seçim özel bölümüyle karşınızdayım. Gerçekten çok enteresan bir seçim süreci yaşıyor Amerika. Son dönem işte Cumhuriyetçi Parti'nin, Cumhuriyetçi adayların çok ciddi anlamda öne geçtiğini görüyoruz. Ve bu öyle böyle değil. Yani sadece anketlerle sınırlanmayacak derecede insanlar arasında veya özellikle liberal sol görüşlü medya dediğimiz, daha önce de başka bölümlerde sözünü ettiğimiz C N N türü medyanın yorumcuları arasında da çok ciddi anlamda halkın, daha doğrusu böyle independent dedikleri, bağımsız dedikleri, herhangi bir partiye angaje olmamış insanların cumhuriyetçilere doğru kaydığını anlatan yazılar, yorumlar okuyoruz. Özellikle de bu akşam saatlerinde Elon Musk'ın attığı bir tweet, yani ortalığı sarsması anlamında oldukça ses getirdi. Malum biliyorsunuz Elon Musk Twitter'ı satın aldı, olaylı bir şekilde satın aldı. Ardından da peş peşe tweetler atmaya başladı ve en merak edilen konulardan bir tanesi de Başkan Trump'ın, eski Başkan Trump'ın Twitter'a girip dönüp dönmeyeceği türünden. Çünkü Elon Musk geldiği zaman, yönetimi devraldığı zaman kesinlikle burasının özgür bir ortam olacağını, herkesin özgür bir şekilde ifade edebileceğini düşüncelerini söylemişti. Neyse, onun attığı tweet bunun sadece bir bölümü. Bunun dışında özellikle medyada şu anki yönetime karşı, Biden yönetimine karşı halk arasındaki bir memnuniyetsizlik. Bunun dışında ekonomideki kötüye gidiş. Bunun dışında insanların belli konularda, bazı konularda demokratlardan uzaklaşmaya başlaması. Güvenlik mevzusuyla alakalı her ne kadar hani bunun abartıldığı söylense de belli şehirlerde, belli mahallelerde bir takım suç oranlarının artması, bu suç oranlarının demokrat idarecilere bir şekilde fatura edilmesi gibi mevzular bir araya getirildiği zaman insanlar arasında cumhuriyetçi adayların biraz daha öne çıktığı, bazı yerlerde aday bazlı gidilse de genel anlamda cumhuriyetçilerin temsil ettiği politikalar veya dünya görüşleri anlamında bir, bir nokta, bir nebze olsun daha öne geçtiğini görüyoruz. Şimdi bulunduğum eyalet bazında düşünecek olursak, yani Massachusetts eyaleti bazında düşünecek olursak burada seçimleri demokratlar alacak. Ne seçimleri var burada? Daha önce de konuşmuştuk. Valilik seçimleri var. Eski vali ılımlı bir cumhuriyetçiydi. Şimdi o bırakıyor. Onun yerine bir demokrat aday var. Maura Healey kendisi aday. Ve bu seçimi kesinlikle kazanacak. Yani burada en ufak bir şeyimiz, şüphemiz yok. Fakat Seçimlerde alacağı oy oranı bence beklediğinden daha az çıkacak ki son dönemde, son döneme girildiğinde Maura Healey birden şeyi arttırdı, seçim kampanyasını hızlandırdı, ziyaretlere başladı. Yani bu son dönemece kadar böyle rahattı. Bence hala daha kazanacağını biliyor. Ama başkan yardımcısı Kamala Harris falan geldi. Hani Massachusetts hani destek olalım, şey ivme kazandıralım diye. Burada sembolik bir durum var. Yani Maura Healey kazansa bile, Demokratlar Massachusetts eyaletinde kazansa bile Demokratların oylarındaki bir düşme, Republican yani Cumhuriyetçi adayların aldıkları oylardaki ufak da olsa sembolik bir yükselme, bunun ülke geneline göstereceği tesir anlamında önemli olduğu için bu dönem işte biraz seçim kampanyalarına ağırlık verdiler. Ama istedikleri başarıyı elde edemeyecekler. Mutlaka kazanacaklar. Ben buradan hani çok net bir şekilde bunu söyleyebiliyorum. Ama Massachusetts'te ve ülke genelinde Demokratlar çok büyük bir oy kaybına uğrayacaklar. Massachusetts dışında neler olacak? Mesela Pennsylvania çok ciddi anlamda büyük bir kızışmaya, büyük bir rekabete sahne oldu. Aylardır devam ediyor. Bahsetmiştik malum Türk aday Mehmet Öz karşısında Demokrat eski vali yardımcısı yanılmıyorsam onun çıktığı bir yarış var. Şimdi ikisi arasındaki yarış uzunca bir süre Mehmet Öz'ün Pennsylvania'da bile yaşamadığı, aslında ikametgahının New Jersey'de olduğu üzerinden negatif bir kampanyayla başlatılmıştı. Ki hakikaten geçerli bir argümandı. Fakat bunun karşısında karşısındaki aday, yanılmıyorsam Fetterman olması lazım ismi. O aday da sağlık sorunları sebebiyle e, uzunca bir süre insanların karşısına dahi çıkamadı. Seçim kampanyası dahi yürütemedi. Hala daha seçilmesi durumunda nasıl e, şey yapacak, şeyini sürdürecek, e, görevini sürdürecek şeklinde bir takım soru işaretleri var. Bunların da ötesinde hani bahsettiğim hani Biden'ın, Joe Biden'ın insanları heyecanlandırmaması, yani kendisi seçim kampanyalarına gitse dahi, mesela dün akşam canlı yayında bir yerde konuşuyordu. Yani insanları hakikaten heyecanlandıramayan bir lider. Bu anlamda bir liderlik sorunu da var demokratlarda. Bunu da işin içerisine kattığınız zaman Mehmet Öz'ün özellikle son anketlerde, seçim anketlerinde puanını arttırdığını görüyoruz ve bu seçimleri alması bence sürpriz olmaz. Benim tahminim çok yakın bir marjinle ikisi arasında bir rekabet olacak, büyük bir kızışma olacak. Belki seçim belli noktalarda yeniden sayılmaya dahi gidebilir. Hatta bugün gelen ilk gelen haberler arasında Philadelphia şehrinde bazı oyların, önceden kullanılan bazı oyların geçerli olmayacağı, Pennsylvania'nın böyle iç kasabalarında, böyle daha kırsal kesimde Cumhuriyetçilerin güçlü olduğu yerlerde seçim sandıklarının başında polislerin durduğu, böyle insanları böyle biraz irite ettiği, hani böylelikle e, demokrat seçmen diye bilinen işte person of color dedikleri e, siyahi veya Hispanik e, vatandaşlara böyle birazcık caydırmaya yönelik hareketler e, içerisine girdiklerini falan duyuyoruz biz. Hani bu takım e, bir takım böyle bu tarz e, hareketlerle belki e, Cumhuriyetçiler oyları dengelemeye çalışıyor olabilirler Pennsylvania eyaletinde. Ama benim tahminim, hani kimin kazanacağı noktasında emin değilim. Çok başa baş bir yarış ama oy oranının aradaki farkın çok az olacağını iddia ediyorum. Şimdi bütün bunların dışında Cumhuriyetçilerde bir hani e, nasıl diyelim bir öne çıkma, biraz daha halk içerisinde ya yeter artık ya bu kadar da olmaz, yani ekonomi bu kadar kötü yönetilir mi? Hani Biden'a tepkiliyiz. Tamamen tepkiden dolayı Cumhuriyetçilere oyumuzu vereceğiz diyen pek çok insan olduğu gibi bir taraftan da Cumhuriyetçi adaylar içerisinde belli noktalarda öne çıkan insanlar var. Benim gördüğüm, hani bütün bu olayları okurken mesela Florida'da DeSantis diye bir vali var. DeSantis e, bayağı da güçlü bir aday ve Cumhuriyetçi Parti içerisinde e, neredeyse parti liderliğine oynayacak kadar karizması olan, Trump'ın karşısında ne kadar hani güçlü durabilir? Çünkü Trump senatoya Mehmet Öz de dahil olmak üzere bir sürü insan soktu veya belli yerlerde vali adayları olsun, başka pozisyonlarda olsun pek çok insanı Trump mesela destekledi. Örneğin mesela Massachusetts'te yine vali adayları Republican Parti içerisinden vali adayı Trump'ın desteklediği bir aday. Hani Massachusetts gibi bir yerde Trump'ın desteklediği bir adayın kazanması zaten mümkün değil. Ama DeSantis'in son dönemde özellikle Florida'nın bu son dönemde yaşadığı bu kasırga döneminde, fırtınanın yaşandığı dönemde süreci çok iyi yönetmesi, Başkan Biden'la oldukça koordineli bir şekilde çalışması, böyle bazı ne derler polemiklerden ziyade daha çok iş bitiren, böyle kendi eyaletini düşünen, icracı bir vali görünümü çizdiği için, imajı çizdiği için halk arasında onun oyları yükselmeye başladı. Bu da bence liberal medya tarafından baktılar. Cumhuriyetçi kanatta veya cumhuriyetçi oylarda bir yükselme var. Ve bu yükselmenin getirdiği en büyük tehlike Trump'ın bir sonraki seçimlerde tekrar aday olup yine ülkenin başına başkan olarak gelmesi. Bunu istemiyorlar bir kere. Bu olmaması için daha önceden aslında başlattıkları Cumhuriyetçiler içerisinde bir ılımlı bir aday çıkar mı? Hani partiyi bu ele alır mı türünden bir düşünceleri vardı. Şimdi DeSantis'le beraber aslında bu düşüncelerini hayata geçirebilme imkanı bulacaklar gibi gözüküyor. Böylelikle DeSantis'i biraz daha öne çıkararak parti içerisinde böyle bir bölünme, bir kırılmaya gitmesini en azından ehvenişer diyebileceğiniz Trump olmasın da içlerinde en azından makul, mantıklı, icraatçı, biraz daha ılımlı bir aday çıksa, başkanlığa giden yolda adaylığını ilan etse diye bakıyorlar. Aslında demokrat çevrelerin, liberal çevrelerin, özellikle medyanın bu anlamda düşüncesi bu. Şimdi bütün bunları bir araya koyduğumuz zaman seçimlere bir gün kala bu ne anlama geliyor? Ne olacak? Senato. Senatoda yapılacak seçimler illaki önemli. Çünkü Senatoda çoğunluğu ele geçiren parti ister istemez kendi düdüğünü örttürüyor. Bunun ötesinde Senato'nun dışında yine House of Representatives dedikleri Temsilciler Meclisi'nde de seçimler olacak. Bunun da yine aynı şekilde Cumhuriyetçilere kayması durumunda hem Senato'yu hem Temsilciler Meclisi'ni kazanan bir parti karşısında başkanı da başka birilerinde hiçbir gücü tutamaz. O yüzden belli adımlar atabilirler. Bu da daha önceden hep insanların tartışa geldiği kürtaj gibi meselelerde veya daha farklı konularda muhafazakar kanadın istediği bir takım yasaların geçmesi veya oraya doğru eyaletleri puşlaması, zorlaması gibi neticeler verebilir. Bunun ötesinde hani başkanlık seçimlerine şurada kalmış iki sene, bir sonraki başkan adayının kim olacağı, demokratların böyle bir süreçte Biden'la gitmeyecekleri çok net. Biden sonrasında Demokrat Parti içerisinde nasıl bir adaylık süreci yaşanacak, kimlerin öne çıkacağı türünden gelişmeler karşımızda olabilir.